Bugün bahçemizden sarmalık Karadeniz'imizin kara lahanasından topluyoruz. Sarma mı yapacağız sana?
Sarma yapacağım inşallah.
Kıymalı mı etli mi?
Kıymalı.
Kıymalı mı? Kuşbaşı değil yani.
He?
Kuşbaşı değil yani.
Yok. Biraz daha kar yağsın ha, bunlar böyle kesip
Yemek mi? Hulyasını falan değil mi?
salatası, hulyası ne güzel olur böyle. Bu sefer kıymalı. Güzel de soğuk varmış ha.
Evet aynen.
Soğuk çok güzel.
Hulya dedim de şey aklıma geldi. Taşacak bu deniz dizisinde Cezep değil ya, Hulya yok mu Hulya?
He, orada da değiller mi öyle?
He şey değil ya. O da Araklı'dan ya bizim oradan. O da Hulya'yı biliyor demek.
Onlar şimdi tabii o oradan olduğu için bilir de onlar şimdi bilmeseler bile bakıyorlar da hani yöresel şeylerine, yemeklerine.
Tabii oranın yörenin şeyine de kültürü şeyi yemeği falan nasıl?
Aynen onlara.
Evet.
Öyle böyle inelim, biraz da maydanoz alalım sarma için. Bu sebzelerin de soğuk havada toplaması bir başka.
Öyle değil mi?
Evet. Tabii ki bunlar şimdi soğuk oldu mu sebzeler lezzetli olurlar. Çünkü şöyle toplamasından belli.
Ses çıkartmaları bile farklı. He?
Çok güzel taze
Sıcak oldu mu zaten esnek olur. Böyle çıtır çıtır olmaz.
Mis gibi kokuları.
Evet.
Lahanalarımızı seçelim. Yıkayalım güzel, ne kadar yağmur yağsa yine bir yıkayacağız lahanamızı. Maydanozlar o kadar taze ki saplarıyla beraber doğrayacağım. Sapını falan hiç atmayacağım. Şöyle pirincimizi de güzel yıkayalım.
Bunlar ne baharatlar?
Kırmızı biber, pul biber, karabiber. Hepsinden de koydum. Böyle tuzumuzu da atalım. Maydanozumuzu da dökelim.
Bu iç harcı değil mi?
Evet. Karadeniz'in karalahana sarmasının iç harcı.
İç harcı. Evet, sarmamızı sarmaya başladı hanım. Eline sağlık, çok güzel.
Afiyet olsun inşallah piştiği zaman afiyetle.
Yeriz inşallah.
Evet inşallah. Sarmamızı sardık. Biraz içimiz kaldı az bir şey. Bu seferki sarmalarımız tam Karadeniz karalahana sarması oldu.
Niye, nasıl?
Şöyle büyük büyük sardım. Lahanalar da bayağı böyle etliydi. Fazla küçültmedim.
İnce olmadığından şey oldu değil mi?
İnce sarsam sarardım, küçültürdüm de küçültmedim. Daha büyük büyük sardım.
Ne kadar da pişecek tahmini?
1,5 saat pişmesi lazım en az.
Evet arkadaşlar, bir bakalım sarmamız ne durumda? Oo, pişiyor gıcır gıcır.
Sarmamız pişti. Şöyle bir tane biraz kalmıştı içimiz. Onları saplarından kopardım. Ufak ufakları birbirine saldım, ona koydum. O da hiç açılmadı. O da pişti güzel. Şöyle şimdi sarmamızda sobanın üstte kaynar kaynar bir tabak boşaltalım.
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Altı daha yeşil sanki, üstü biraz morarmış gibi.
O üstüne şey yaptım ya, kapağı az aralık pişirdim ya, üstüne yaprak koymadık. O yüzden öyle olmuş. Bir şey değil o. Ondan bir şey olmaz. Şöyle güzel bir tabak boşaltalım. Evet, böyle sarmamız hazır.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Hepinize hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun.
Amin.